Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 31 Mart günü La Liga 30. hafta mücadelesinde Sporting Gijon Real Zaragoza'yı ağırlayacak evinde. Alt sıraları çok yakından ilgilendiren bir maç. 19. ve 20. sıradaki takımlar ama o sıradaki takımlar hep aynı puanda zaten. Üçü de 25 puanda düşme hattındakilerin ve aslında Gijon ve Zaragoza da son dönemde dolaylı olarak yani Santander'e göre performansını arttırdılar ve puanları eşitlediler şu anda. Özellikle Zaragoza'nın son iki maçta aldığı inanılmaz galibiyetler var. Atletico Madrid'i yendiler, Valencia'yı yendiler. Hani bu iki galibiyetle oraya geldiler ve bu maç bence çok önemli çünkü Granada bu iki takımın 6 puan üzerinde düşme hattının bir üstündeki takım ve hani bence bu maçı kaybeden takım çok büyük olasılıkla ümitleri de bitecek. Hani belki daha bitime çok hafta var. Bu haftadan sonra daha 8 hafta var bu maç oynandıktan sonra ama dediğim gibi ondan sonra bu 6 puanlık farkın kapanması çok zor olacak ve de onların üzerlerinde de 3 puan üzerlerinde de bir rakipleri olacak. Hani kaybeden takımın çok şey kaybedeceği bir maç bence. Kazanan takımın da büyük şeyler kazanacağı bir maç diyebiliriz bu maç için. Gijon'un performansı biraz daha böyle güven vermiyor açıkçası. Zaragoza son dönemde güven vermeye başladı ama sonuçta Zaragoza da ligin geneline baktığımız zaman güven vermeyen bir takım oynadığı futbolla. O yüzden maç sonu bahsi yapmak bence çok riskli olacaktır. Dediğim gibi kazananın her şeyi kaybedeceği bir maç, kazananın her şeyi kazanacağı, kaybedenin de her şeyi kaybedeceği bir maç olduğu için bence iki takım da risk almaktan çekilecektir ve ben kısır bir maç bekliyorum bu nedenle. O yüzden maç sonu alt diyeceğim.
Babatorik.